La ilahe illallahu kable kulli şeyin ve la ilahe illallahu ba'de kulli şeyin ve la ilahe illallahu yebqa rabbuna ve yenfa kulli şeyin. Çok güzel bir dua. Selam vereyim, sonra bu duanın hikmetini anlatayım. Selamun aleyküm. Erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, hiç olmazsa laf ettirmeyenler ve radyoda bir programda duyduğu duayı ezberleyenler diyeyim de kendime de selam vermiş olayım. Esat Coşan Hoca Efendi merhum, Kuddise sırruh. Allah derecatını âli eylesin. Baktım Akra'da sohbet ediyor. Bir kulak kabarttım. Ne diyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insan hüzünden ve kederden bu duayı yaparsa kurtulur dediği bir duadan bahsediyor. Hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki bir insan hüzünden ve kederden kurtulmak istiyorsa şu duayı yapsın. Duayı dinledim. Ezberledim. Peşine aklıma şu geldi. İnsan pek çok duayı ne bileyim duyuyor, kulak kabartıyor, duyuyor geçiyor, bir kulağından giriyor öbüründen çıkıyor. Fakat radyoda duyduğum o duayı ezberleme ihtiyacı hissettim. Niye? Dudak farkı. Çünkü duayı Ehlullah'tan bir zat okuyordu. Çünkü duayı, o duanın ne manaya geldiğini bilen bir zat-ı şerif okuyordu. Çünkü duayı, o duayı bize öğreten Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya aleyhissalatü vesselam'la kalbi bir ünsiyet oluşturan bir zat okuyordu. Dudak çok farklıdır. Dudak. Söz aynı sözdür de öyle pak bir dudaktan çıkar ki dinleyene tesir eder. Neyse çok uzattım. Bu dua çok güzel bir dua. Şöyle şerh ediyorlar. La ilahe illallahu kable kulli şey. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Hiçbir şey yokken her şeyden önce bu la ilahe illallah sözü vardı. Söze atıf vardır diyor. Her şey yoktu, la ilahe illallah sözü vardı. Ya da orada Allahü Teala'ya atıf vardır diyor. O öyle bir Allah'tır ki her şey yokken o vardı. Ondan başka bir ilah yoktur. Devamı la ilahe illallahu ba'de kulli şeyin. Her şey yok olduktan sonra la ilahe illallah sözü var olmaya devam edecektir. Yahut ikinci mana, o öyle bir Allah'tır ki her şey yok olduktan sonra var olmaya devam edecektir. İşte o Allah'tan başka bir ilah yoktur. Devam ediyor. Ve la ilahe illallahu yebqa rabbuna.
O öyle bir Allah'tır ki bir tek Rabbimiz baki kalacak. Yani diyor ya baki entel baki. Ey baki olan, beka sahibi olan, beka sahibi olan ancak sensin. Sen ancak baki olansın. Yabka Rabbuna ve yenfa kullu şeyin. Her şey yok olacaktır. Bir tek la ilahe illallah sözü baki kalacaktır. Rabbimiz baki kalacaktır. Ya da bizim Rabbimiz her şey yok olduktan sonra bile kendisi baki kalacak olan bir Allah'tır ve ondan başka bir ilah yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hüzünden ve kederden kurtulmak isteyene bu duayı tavsiye buyurmuşlar. Zor değil öyle ezberlemesi. Şimdi insan pek çok şeyi ezberliyor, bakıyor, ediyor falan filan da böyle bir şeye geldi mi sanki kendisine zor geliyor. Değil. Az bir şey uğraşmakla, az bir şey çabayla ezberlenir. Ama bunu evrat haline getirmemek lazım. Hani elinde tesbih, ben bunu 99 defa okuyayım. Böyle şeyler söylüyorlar, onlar çok gerçek değil. 65 defa şunu okursan uçarsın. Uçamazsın. 88 defa şöyle dersen herkes seni sever. Sevmez. 96 defa şöyle dersen aşık olduğun kız sana aşık olur. Olmaz filan. Ve bu tesbihe girmeye gerek yok. Bunu adetsiz aklımıza geldikçe böyle gün içerisinde hüznümüz ve kederimiz varsa ondan kurtulmak için okumak lazım imiş. Şimdi gelelim mevzuya. Bu arada bu duayı kendisinden öğrendiğimiz Esat Coşan Hoca Efendi merhuma da Kuddise Sırruh, Cenab-ı Hak rahmet eylesin, menzili mübarek olsun, makamı âli olsun, Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Şeyh Sadi'nin Bostan'ında anlattığı bir hadise var. O hadiseyi anlatmaya başlamadan önce size bir soru sorayım. Hiç kuyu kazdınız mı? Efendim? Nasıl? Kazdın mı sen? Zahiren bu kazma kürekle mi kazdın oğlum? İmran kuyu kazdım diyor da kuyu kazmak deyince hani bu bir deyim olarak falanca ayağı tökezlesin düşsün içine falan böyle bir kuyu kazmaktan bahsetmiyoruz. Su kuyusu mu kazdın? İki türlü kuyu kazılırmış İmran. Şimdi onu konuşacağız. Bir adam varmış. Şeyh Sadi anlatıyor. Çok zalim, gaddar, milletin elinden illallah dediği bir adam. Bu adam bir zaman bir kuyunun yanından geçerken nasıl ettiyse ayağı mı kaydı, görmedi mi, üstü kapalıydı mı düştü. Buralar çok önemli değil. Kuyuya düşmüş. Çıkmaya da imkan yok. Tek başına çıkamaz. Çaresiz aşağıdan bağırıyormuş. Yok mu beni kurtaracak kimse? Millet sesten tanıyor. Bet sesli, kudbet. Sesten tanıyor, duymazdan geliyor. Yapıyor, geçiyor. Hey, yukarıda kimse yok mu?
Öbür taraftan dolaşıyor, geçiyor. Adam 3 gün kuyuda kalmış. Acayip bir şeydi. Hazreti Mevlana zannediyorum Mesnevi Şerif'te anlatıyor. Bir nahiv alimi diyor. Nahiv işte Arapça gramer bilgisi. Nahiv alimi kuyuya düşmüş böyle. O da kuyudan bağırıyormuş. Beni kurtaracak kimse yok mu? Beni kurtaracak kimse yok mu? Bir talebe gelmiş. Arapça soruyor ona. İşte seni buradan çıkartayım mı? İbare aklımda değil. Aşağıdan başlamış ders vermeye. Onu sorarken böyle böyle sorulmaz. Şöyle şöyle sorulur. O sigada şöyle olmaz da bu sigada böyle olur falan filan. Başlamış talebe aman ben öğrenene kadar kal o zaman aşağıda demiş. Halbuki hani asıl olan maksuttur, bakisi füruattır deyişini hatırlayın Hazreti Mevlana'nın. Senin derdin kuyudan çıkmak. Onda da seni kuyudan çıkartacak imkan var. Oraya gelmiş. Ya niye nahiv peşinde koşuyorsun hala? İnsan biraz mahv peşinde koşması lazım. Kimisi nahiv alimidir, kimisi mahv alimidir. Mahviyet. Yani Hazreti Pir anlatıyor. Adam kayağa binmiş, kayıkçıyla beraber gidiyor ve nahiv alimi, fiyakalı. Kayıkçı da Elif'i görse mertek zanneder. Öyle bir gariban. Boğazdan geçiyorlar. Diyormuş ki kayıkçıya, sen diyormuş işte şunu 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 bilir misin? Yok efendim bilmem. Peki sen şunu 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 da bilir misin? Yok efendim bilmem. Şunu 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 bilmem dedikçe de bilmediklerini artırmak hoşuna gidiyor namussuz. Böyle de olur. Bazen görüyorum, çok kızıyorum. Birisi geliyor böyle diyor ki, geçen gün diyor plan kitabı okudum. Okudunuz mu onu? Okudunuz mu? Okuduysan okudum birader. Yani niye karşıdakine? Okudunuz mu onu? Okudunuz mu? Şimdi okudum dese zaten satacağını satacak. Ama okumadım deyince daha bir keyifli satıyor. Ha okumadınız mı? O kitap falan diye bir hava bir hava. Ya okuduysan kendini okudum birader yani. Ne? Nahiv alimi kayıkçıyla dalga geçiyor. Ha, onu bilmez, bunu bilmez, şunu bilmez falan. Ömrünün yarısı boşa gitti demiş. Eyvallah diyor kayıkçı da mahcup. Az sonra bir fırtına çıkmış. Alabora. Kayık sallanıyor falan. Kayıkçı bir taraftan uğraşıyor, öbür taraftan dönmüş Nahiv alimine. Efendi Hazretleri yüzme bilir misiniz demiş. <laughs> Bilmem demiş öyle. Ömrünüzün hepsi boşa gitti demiş. <laughs> Ya sen öyle yaparsan bak bir fırsat çıkar. Cenab-ı Hak bir şey böyle yapıverir de hepsi birden boşa gider. Nahvi küçümsemek için söylemiyorum bu söylediklerimi. Mahvı yüceltmek için söylüyorum. Mahv yokluk, hiçlik, tevazu, boyun büküş, olamadım, bulamadım, bilemedim deyiş. Eyvallah. Bu mahiv ilmi. İnsanın biraz mahiv ilmini de tahsil etmesi lazım. Bizim büyük trajedimiz mahiv ilmini tahsil edenlerin nahivden bir haber, nahv ilmine uğraşanların mahivden behredar olamayışlarıdır filan diye böyle bir şeyler söylenebilir. Medrese ile tekkeyi işte bir araya getirmek. Ya mevzuyu ne kadar uzattım. Adam kuyuda bekliyor sabahtan beri ya.
Şimdi kuyuda bağırıyor böyle filan. Ne kadar bağırsa geçenler vaktiyle ona da kötülük etmiş çünkü. Duymazdan gelip geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor falan filan. Biri de dayanamamış. Duymuş. Sesi duyunca Allah demiş, şimdi sen düştün kuyuya. Gelmiş başına oradan da bir taş almış. Taşı kaldı <laughs> aşağıya. Önümce kuyu kazanı hak tahta ağdırsın anı. Aşık Paşazade. Önümce kuyu kazanı hak tahta ağdırsın anı. Bir de böyle bir gönül var. Yani bana kuyu kazanı Allah nasip etsin de tahtlarda otursun. Tahtlarda. Bu da ayrı bir gönül. Ah ki olabilsek o dervişlik. Bayağı bir dervişlik yani. Taşı da atmış, başına gelmiş. Nasılsın demiş. <laughs> Şimdiye kadar herkese kötülük ediyordun. Şimdi buldun mu layığını? Herkese kuyular kazıyordun. Şimdi düştün mü kuyuya? Bu zamana kadar bir Allah kuluna bir iyilik ettin mi ki bugün birisinden sen iyilik bekliyorsun? Kızmış, kızmış, kızmış. Herkese kuyu kazıyordun. Ne oldu? En sonunda kazdığın kuyuya kendin düştün diye ona mukabele etmiş. Ha iyi bir şey yapmış manasına söylemiyorum. Hani gönülden şu geliyor. Tutup da elinden alıveriyor. Ama Hazret bununla bize bir şey anlatıyor. Bu kıssa üzerinden bir hisse verecek. Diyor ki insanlar iki maksatla kuyu kazarlar. Birisi gerçek, diğeri mecaz manadadır. Gerçek olan İmran'ın kazdığı kuyu gibi. Ne o? İşte su çıksın diye, istifade edilsin diye kuyu kazıyor. Bir de kuyu kazdıranlar var. O da makbul. Mesela kendisi ne kuyu kazmayı bilir ne de bulunduğu yerde kuyu kazılmasına hacet var. Ama araştırıyor, bakıyor Afrika'nın diyor filan yerinde bir kuyuya ihtiyaç var. Ben orada bir kuyu kazdırayım diyor. Niye? Ümmeti Muhammed istifade etsin. Orada o kuyudan su içen oldukça onun sevaphanesine tak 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 böyle sevaplar düşecek, yazılacak. Ha sevap kazanacağım diye mi kazdırıyor o kuyuyu? Bilmem. Belki de sadece Allah rızası için. Bana veren Allah ona vermedi. Ben de Allah'ınım, o da Allah'ın, su da Allah'ın. Bana ona su kuyusu kazdırmayı ilham eden de Allah. Dolayısıyla Allah'ın olanla, Allah'ın muradıyla, Allah'ın olana, Allah'ın olanı Allah ikram ediyor. Ben sadece aracıyım. Bir de böyle bakmak lazım. Şimdi birincisi bu. Zahiren kuyu kazmak. İkincisi de başkasına kuyu kazmak. Hani öyle bir ortamı hazırlayacaksın, tak o oraya düşecek, ayağa kayacak, menfaatinden olacak, yaptığı işi yapamaz olacak, zarar görecek, hesapla kitapla ona bir zarar vereyim falan. İnsan bu manadaki kuyuyu hep bir başkasına kazdığını zanneder de aslında o kendisine kazdığı kuyudur. Bilmez. O kuyuya önce kendisi düşer. Dünyada düşmezse ahirette düşer. Ama o kuyuya mutlaka düşer. Acıdır. Her kuyuya düşen de kendini Yusuf zanneder aleyhisselam. Değil. Yusuf kendi kazdığı kuyuya düşmedi.
Ona bir kuyu kazdılar ve o kuyuya iteklediler de düştü. Kendi kazdığı kuyuya kendisi düşen de kendini Yusuf zannediyor. Öyle değil. Şimdi bunu anlattıktan sonra Şeyh Sadi diyor ki, arpa ekersen buğday biçemezsin. İyilik umuyorsan iyilik yap. Hayır bekliyorsan hayır yap. Güzellik istiyorsan güzellik yap. Yani çirkinlik yapıp da güzellik beklenmez. Kötülük yapıp da iyilik beklenmez. Şerle meşgul olup da hayır umulmaz. Bu biraz şuna benziyor. Bir köle, hikaye içinde hikaye olacak ama olsun, alıştık artık. Ben de alıştım, siz de alıştınız. Bir köle efendisini çok severmiş. Efendisi de günahkar bir adam. Günahla meşgul filan. Ona bir şekilde nasihat etmek, onu hak yola davet etmek istiyor. Niye? Çünkü seviyor. Benim efendim diyor. Cehenneme gitmesine gönlüm razı değil diyor. Ben onu seviyorum. Cennetliklerden olsun istiyor. Dünyası ahireti iyi olsun istiyor. Nasihat edecek bir bahanesini arıyormuş filan. Efendi bir gün çağırmış, gel oğlum. Buyurun efendim. Tarlamıza demiş bu sene güzel buğday ekelim. Hay hay efendim demiş. Çıkmış gitmiş. Ekmiş. Günü gelmiş hasat zamanı. Efendi şöyle tarlayı bir göreyim diye çıkıp baksa ki arpa. Çağırmış ki gel ulan buraya demiş. Niye arpa ektin? Efendim ben buğday çıkacağını umut ederek arpa ekmiştim ama sen ahmak mısın demiş. Hiç buğday ekip de arpa biçen gördün mü? Ah be efendim demiş. Siz Allah'ın yasaklarını rahatlıkla yaparak, emrettiklerinden uzak durarak, ahirette iyilerden olacağınızı zannediyorsunuz ya, affa nail olacağınızı zannediyorsunuz ya, cennetlik olacağınızı zannediyorsunuz ya. Ben de zannettim ki aynı sizin gibi ben de arpa ekerim, belki buğday yetişir. Yetişmez mi efendim? Efendi bir bakmış şöyle, karşısında akıllı bir adam var. Doğru söylüyorsun demiş. Onun söyleyişindeki o halisane niyet, yapışındaki ve yapış bak, söyleyiş değil sadece. Mesela köle, hadise geri sarıyoruz, geri aldık. Adamın birisi çok günahkarmış. Onun da bir kölesi varmış. Bir gün kölesi efendisini çok sevdiği için karşısına çıkmış, demiş ki efendim hiç arpa ekip de buğday toplayan gördünüz mü? Siz günahla meşgul oluyorsunuz ama neticesinde cennete gideceğinizi umuyorsunuz. Efendi ne yapar? Hadi lan orada. Kızabilir. Tesiri olmaz. Bir şeyi söyleyerek, bir doğruyu, bir iyiyi, bir güzeli söyleyerek göstermekten Göstererek nasihat etmek çok daha üstündür. O unutulmaz. O burada kalır böyle. Kalır. Bir zaman anlattım mı size bilmiyorum. Bir arkadaş anlatmıştı. Çok güzel bir yerde diyor oturdum. Çorba içeceğim. Adamın biri de diyor yanımdaki masa. Hesabı aldı kalkacak. Böyle toparlanıyor filan. Paltosunu maltosunu düzeltiyor. Limonu bir sıktım diyor. Limon, o da zalim nasıl ya gelir senin gözüne gelir ya karşıdakinin olmadık bir yerine gider. Limon da böyle enteresan bir şey. Bir gitmesi gereken yere gitmez. Çorbadan başka her yere gider limon. Sıkınca diyor adamın üstüne geldi. Bir baktı diyor. Bir bana baktı. Tam kalkıyordu oturdu tekrar. Garson bana bir çorba getir oğlum dedi. Çorba geldi diyor. Ben de bakıyorum diyor böyle mahcup bir şekilde. Limonu aldı diyor. Çatalla böyle iki şey açtı. Eliyle böyle kapattı. Sıktı limonu. Baktı bana. Kalktı gitti dedi. Ondan beri dedi ben çorbaya limonu böyle sıkarım. Halbuki dönse de o sıra şöyle yapsa mesela. Kardeşim limon böyle mi sıkılır Allah aşkına falan dese. Öbür adam bir öyle sıkar, iki, üçüncüye gene bildiği gibi sıkar limonu. Ama bu var ya bak unutmamış. Unutmamış, hep öyle sıkıyor. Bana anlatmış. Ben şimdi size anlatıyorum. Bütün ümmeti Muhammed'e nasihat oldu adamın kalkarken oturuşu. İnsanlar söylediğinize değil, eylediğinize bakarlar. Her hususta bu böyledir. Orada da kölenin üslubu. Şimdi adam sıkıntıyı da göze alıyor ha. Ben bunu böyle yapıyorum da efendi sille tokat girişe de bilir köleye. Ben buğday diyorum sen arpa, işin gücün nasihat falan filan diyebilir. Böyle yapmıyor. Niye yapmıyor? İşte bu kölenin ihlas ve samimiyetinden kaynaklanıyor. Bunu böyle yaparken derdi Allah rızası. Derdi muhatabına bir güzelliği anlatmak. Nefsani bir şey değil. Onu aşağılamak değil, falan değil, filan değil. Ona hava atmak, caka satmak değil. Ne bileyim, ileride kısa kitaplarına girecek bir halt edeyim. Bu değil, o değil, öbür. Allah rızası. Ben diyor seviyorum. Allah için onu kurtarmak istiyorum. Böyle bir şey yaparsam belki onda kalıcı bir nasihat olur. Nitekim efendi tövbe etmiş. Tövbekarlardan olmuş. Doğru söylüyorsun demiş. Bu iş böyle. Allah rızasını dert edenlerden etsin biz. Rızasını. İlahi ente maksudi ve rıdâike matlubi. Kimi senden ister, kimi de seni. Sakı bizim olsun, mey aşıklarım. Mevla kendini dert ettirdiklerinden eylesin. Ya da nitekim meste mey içmek hoş gelir, huşyare su. Ya da bunu nasip etsin. Ya da geçen gün gece uyuyacağım, böyle bir kitap aradım, bir bakayım diye. Emin Işık Hoca merhumun. Allah rahmet eylesin. Emin Hoca'nın Kime Kulsun kitabı çıktı elime. Çok keyifli, okuması da keyifli bir kitap. Onu böyle birazcık karıştırdım. Bir beyte rast geldim, çarpıldım. Geceden sabaha kadar o beytin sarhoşuydum. Diyor ki, Hacı berehi Kabe ve ma talibi didar, ohane hemi cuyet uma sahibi khane.
Hacı Kabe yolunda, bizse sevgili peşindeyiz. O evi arıyor, biz evin sahibini arıyoruz diyor. Ne kadar güzel değil mi? Eskiden böyle sorarlarmış hacca gidene. Beytin Rabbine mi gidiyorsun, Rabbin beytine mi gidiyorsun derlermiş. Bazısı beytin Rabbine gider, bazısı Rabbin beytine gider. Öyle birini ben görmüştüm diyor. Emin Hoca merhum, Muzaffer Efendi merhumla beraber hacca gittik diyor. Hac ya da umre. Baktım diyor Mescid-i Haram'ın yakınında bir adam, ihtiyar böyle adım atıyor, yürüyor. O kadar yavaş yürüyor, o kadar perişan, üstü başı pejmürde. Hani belli fakir, hani belli hac kendisine farz olmayan birisi. Üstelik çok yaşlı, üstelik çok hasta. Adım atamıyor diyor böyle. Geçerken diyor, baktım diyor. Dedim kalbine gelmiş. Ya burada ne işin var? Hani sana farz da değil. Evinde otursana. Niye bu kadar meşakkat? Ne? İçinden böyle bir havatır. Gelir geçer. Ya gelmiş. Tutamıyor da. Gittik diyor, namazı kıldık, çıktık filan. Adamcağız hala yürüyerek gelmeye çalışıyor filan. O sıra diyor ne oldu? Yaklaştı diyor. Kabe'yi görecek yere geldi diyor. Ya Rabbel Beyt dedi diyor. Bir secdeye kapandı. Bir secdeye kapandı. Ey evin sahibi diyor. Ey evin Rabbi. Böyle bir secdeye kapandı ki diyor. Düşüncemden utandım. Dedim ki aman ya Rabbi ben ne diyorum? Anladım ki diyor hak aşıklarından birisi. Kabe'yi görünce Beytullah'ı gördüm demiyor. Kabe'nin Rabbi, ya Rabbel Beyt deyip secdeye kapanıyor. Böyle. Allahü Teala Kabe yolunda olmak da güzeldir ayrıca. O da haşa. Kim ne diyebilir ki? Başka bir şeyin yolunda olacağına Kabe'nin yolunda olsun. Çok güzeldir. Fakat kimisi de işte didar peşindedir. Evi değil de evin sahibini arar. Böylesi de daha makbul imiş. Bu arada beyti de ezberlediğimi fark ettim, mutlu oldum. Bu sıra böyle radyoda dua duyuyoruz, ezberliyoruz. Kitapta beyit görüyoruz, ezberliyoruz. Azıcık da gayret ediyorum ama. Bir bakıyorum oraya yazıyorum, buraya yazıyorum. Bir tane tweet atayım diyorum. Oradan bakayım, buradan bakayım. Başka türlü kalıcı olmuyor. Geliyor, geçiyor. Kalsın diye uğraşıyoruz. Mevla sonumuzu hayretsin erenler. Allah su derdinden başka bir dertle hiçbirimize kuyu kazdırmasın. Birisi eğer bize bir kuyu kazacak olsa, kuyu kazana da güller nisar alsın sana diye mukabele etmeye nasip etsin. Ya Rabbi onu tahta ağdır diye dua etmeyi nasip etsin. Allah'a emanet efendim. Eyvallah.